Merhaba, bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde oldukça spesifik bir kaynak var. Kızıl Algoritma'nın bir raporu bu. Evrim Ağacı'nın o popüler "Kadınlar erkeklerden daha barışçıl mı" videosuna yönelik bir eleştiri aslında. Ve bu eleştiri konuya tarihsel materyalist bir yerden bakıyor. Yani diyor ki olayların temelinde daha çok ekonomik ilişkiler, sınıf çatışmaları var. Amacımız da bu alternatif analizin iddialarını, hani savaşın nedenlerine getirdiği farklı bakışı biraz anlamanıza yardımcı olmak. Çünkü Evrim Ağacı'nın videosu daha çok sanırım evrimsel psikoloji, biyoloji falan oradan gidiyordu, değil mi?
Evet, muhtemelen öyleydi.
Başlamadan hemen hatırlatalım, kanalımıza abone olmayı, bu içeriği beğenmeyi ve tabii ki yorumlarınızı bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.
Evet, destekleriniz bizim için önemli. İşte bu eleştirinin kalbinde de tam olarak bu yatıyor. Kaynak, Evrim Ağacı'nın o biyolojik argümanlarını, yani işte testosterondu, amigdalaydı falan veya işte şempanzelerle kurulan paralellikleri, bunları insan davranışını tarihsel bağlamından koparan bir tür biyolojik determinizm olarak görüyor.
Hı hı. Yani fazla biyolojiye indirgiyor diyor.
Aynen öyle, davranışlarımızın kökenini sanki sadece biyoloji belirliyormuş gibi. Halbuki tarihsel materyalist görüş tam tersini söylüyor. İnsan doğası dediğimiz şey sabit değil diyor. Toplumsal varlık bilinci belirler ilkesi var ya.
Evet.
Daha basitçe içinde yaşadığımız toplumun maddi koşulları. Yani nasıl üretiyoruz, kaynaklar nasıl dağılıyor, o ekonomik altyapı.
Anladım, ekonomi yani.
Evet, işte bu altyapı bizim düşünce yapımızı, davranışlarımızı şekillendiriyor. O yüzden kaynak, hani diğer bütün şartlar eşit olsaydı gibi varsayımları da pek gerçekçi bulmuyor.
Çünkü sınıflı toplumda şartlar hiç eşit olmuyor. Bu teorik çerçeve pratikte nasıl işliyor? Yani tarihsel örneklere bakınca ne görüyoruz? Eleştiri burada daha da netleşiyor sanırım. Mesela diyor ki bazı araştırmalarda kraliçelerin krallardan daha çok savaşa girmesi,
Evet, ilginç bir bulgu o.
işte bunu cinsiyetle değil, yönettikleri devletin sınıfsal yapısıyla açıklıyor. Örneğin Kastilyalı 1. Isabel, onun evliliği, fetihleri falan.
Hı hı.
Bunlar aslında İspanyol aristokrasisinin toprak ve nüfuzunu genişletme ihtiyacının bir yansımasıymış. Ya da Kraliçe Victoria dönemi, Britanya İmparatorluğu'nun o agresif genişlemesi,
Tabii o da çok bariz bir örnek.
onu da İngiliz sanayi burjuvazisinin yeni pazar ve ham madde arayışına bağlıyor.
Kesinlikle. Yani bu bakış açısına göre motivasyon liderin kadın ya da erkek olması değil.
Değil.
Bizde devlet zaten tarafsız bir kurum değil.
Egemen sınıfın aracı gibi.
Aynen. Ekonomik olarak egemen olan sınıfın çıkarlarını koruyan, genişleten bir aygıt.
Dolayısıyla başına kim geçerse geçsin, kadın veya erkek fark etmez. Temel görevi o egemen sınıfın mülkiyetini, düzenini sürdürmek. Rapor bunu iddia ediyor.
Modern örnekler de var sanırım bu çerçevede değerlendirilen.
Tabii tabii. Mesela Margaret Thatcher ve Falkland Savaşı. Tansu Çiller'in Türkiye'deki o sert politikaları veya Hillary Clinton'ın Libya-Suriye müdahalelerindeki rolü.
Evet.
Bunlar hep aynı çerçevede ele alınıyor. Yani onların politikaları temsil ettikleri o ulusal burjuvazinin veya işte Amerikan emperyalizminin çıkarlarını savunma stratejisi olarak görülüyor.
Peki ya o daha kararlı görünme veya zayıf algılanmama gibi güdüler, hani sosyolojik açıklamalar?
İşte kaynak diyor ki, onlar işin yüzeyi. Asıl yapısal nedenlerin, yani o sınıf çıkarlarının sadece yansımaları. Yani liderler değişir ama sistemin mantığı, o egemen sınıf çıkarlarının mantığı pek değişmez. Bu ana fikir.
O zaman tüm bunların bize söylediğine, yani bu analizin vardığı sonuç ne? Oldukça keskin bir sonuç gibi duruyor. Yani evet, kadın lider barış, erkek lider savaş garantisi değildir tespiti doğru olabilir.
Evet, o tespitte bir sorun yok diyor kaynak.
Ama bu eleştiriye göre asıl sorun, yani o sınıflı toplum yapısı, kar odaklı emperyalist kapitalizm gözden kaçırılıyor.
Aynen öyle. Gerçek çözüm liderlerin cinsiyetini çeşitlendirmek değil diyor.
Nedir peki?
Savaşı körüklediği iddia edilen o maddi temeli, yani sınıf temelli çıkar çatışmalarını ortadan kaldırmak. Bu konuda çok net kaynak. Mesela Jacinda Ardern gibi daha barışçıl görünen liderler.
Veya Stanislav Petrov gibi hani tek başına nükleer savaşı önleyenler.
Evet, o inanılmaz olay. Bunları sistemin genel işleyişini değiştirmeyen istisnai durumlar olarak görüyor. Temel tez şu: savaşların sorumlusu şu ya da bu cinsiyet veya kötü niyetli birkaç kişi değil. Asıl sorumlu, kar ve egemenlik için sürekli çatışma üreten egemen sınıfların kendisi.
Anladım.
Ve bu temel sınıf analizini yapmayan her türlü yaklaşımın farkında olmadan mevcut düzeni, onun sorunlarını meşrulaştırma riski taşıdığını iddia ediyor. Burada önemli bir nokta daha var aslında.
Nedir o?
Bu perspektif diyor ki, cinsiyet gibi kimlik odaklı analizler bazen çatışmaların altındaki o daha derin ekonomik yapıları istemeden gizleyebilir.
İlginç bir nokta. Evet, bu detaylı incelemede Kızıl Algoritma'nın Evrim Ağacı videosuna getirdiği tarihsel materyalist eleştiriyi ele aldık. Gördüğümüz gibi bu yaklaşım, savaş ve liderlik konusunu anlamak için odağın bireyden, cinsiyetten alıp
Toplumsal sınıflara ve ekonomik yapıya kaydırmayı öneriyor. Ve üzerinde düşünmeniz için son bir soru bırakalım isterseniz.
Lütfen.
Bu kaynak, kimlik kategorilerine, yani işte cinsiyete, etnisiteye vesaire odaklanmanın bazen daha temel ekonomik dinamikleri göz ardı etmemize yol açabileceğini ima ediyor.
Acaba sıkça kullandığımız, hani yaygın kabul gören başka hangi toplumsal açıklamalar var ki bu spesifik sınıf odaklı mercekten bakıldığında bambaşka görünebilir?
Evet, bu da sizin kendi keşfiniz için güzel bir düşünce egzersizi olabilir. Bu arada eğer hala Kızıl Algoritma kanalına abone değilseniz tam zamanı, buton orada bir yerde.
Ve tabii videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, düşüncelerinizi, sorularınızı yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.
Sonuna kadar bizimle kaldığınız için çok teşekkür ederiz. Bu bilgilerin, bu analizin daha fazla kişiye ulaşması için videoyu çevrenizle paylaşırsanız da çok seviniriz.
Bir sonraki analizde tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.